Merhaba arkadaşlar. Bugün e, bilgisayarımıza yazıcıyı nasıl tanımlarız? E, onu ona bakacağız. Öncelikle denetim masasına açıyoruz. Sonrasında buradan aygıt ve yazıcıları açıyoruz. Sonrasında e, buradan zaten U S B led falan takarsanız burada yazıcının e, şeyini görürsünüz. Ondan sonra neyse biz şu şekilde devam edelim. Yazıcı ekle diyoruz. Sonrasında şurada istediğim yazıcı listelenmiyor dedik. Buradan e, başka bir bilgisayardan yazıcı paylaştırıyorsanız şuraya bilgisayarın adını yapıyorsunuz. Ondan sonrasında yazıcı yolunu belirtiyorsunuz. Tabi bu şekilde aynı ağ üzerinde olmanız gerekiyor. E, sonrasında I P, eğer yazıcıya bir I P tanımladıysanız buradan sonraki deyip buraya I P yazıyorsunuz. Sonrasında bilgisayar direkt yazıcıyı görüyor zaten. Bluetooth veya kablosuz bir e, yazıcı aldıysanız onu da bu şekilde buradan tanıtıyorsunuz. Ondan sonrasında e, elle yapılan dedi de direkt U S B kablosuyla taktıysanız e, yazıcınızı buradan sonraki deyip şuradan U S B sıfır bir, şu an bende bir yazıcı takılı değil. U S B sıfır biri seçiyorsunuz. Sonraki deyip e, şuradan driver'ına bakıyorsunuz. İşte Canon mu, H P mi, Lexmark mı, Oki mi neyse ona göre şey yapıyorsunuz. Ee, eğer mesela yazıcınız Oki B yedi yüz otuz bir ise hiç şey yapmanıza mesela uğraşmanıza gerek yok. Veya Canon'sa işte veya Lexmark'sa direkt kendi sitesine girip mesela Oki B yedi yüz otuz bir, hani saçma sapan yerlerden driver indirmenize gerek yok. Kendi sitesine geldiğiniz zaman direkt buradan driver'ını görebiliyorsunuz. Bu da aklınızda bulunsun. Mesela Oki B yedi yüz otuz birin driver'ına geldik. Şuradan driver diyor mesela. Hatta şöyle şuradan sayfayı da Türkçe'ye çevirelim. Daha anlaşılır şekilde olsun. Şuradan Türkçe'ye çevirelim. Sürücüler ve yardımcı. Buradan Windows on, ona mı kuracaksınız? yediye mi? iki bine mi? İşte, işte Mac'lere mi kuracaksınız? Veya Linux mı? Neyse buradan Windows on altmış dört diyelim. Veyahut da Windows on bir diyelim mesela. Şuradan İngilizce dillere bakın. Mesela Türkçeyi bulun. Ondan sonra buradan indirip diyeyim. İndirin. Yani bu kadar basit. Daha fazla bilgi için bizi takip edebilirsiniz. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum.